Bismillahirrahmanirrahim. Kul lil müminin. Mümin erkeklere söyle. Yaguddu min absarihim. Gözlerini yumsunlar. Ve yahfazu furucahum. Ve ırzlarını korusunlar. Hitap kime kardeşlerim? Mümin erkeklere. Yaguddu, yumsunlar. Min burada teb'iz edatıdır. Yani yumsunlardan maksat gözlerini tamamen kapatıp da sokakta hani böyle gidip kafayı bir yere vurmasınlar. Kıssınlar. Min ebsarihim, gözlerini. Yani nereye kısacak? Günaha, harama karşı kıssınlar, bakmasınlar. Gördüğü zaman hemen kafayı çevirsinler. Gözlerini muhafaza etsinler. Ve yahfazu furucahum. Fahri Hazretleri diyor ki başta min edatı gelmiş. Yani Cenab-ı Hak gözün alanı geniş olduğu için ve görmek zorunda olduğu için insan oraya min edatını koymuş. Ama yahfazu furucahum, burada bir harfi cer yok, bir edat yok. Irzlarını korusunlar. Yani ırzlarından şu kadarını korusunlar. Yahfazu min furucahum değil yani. Orada tamamen kapıyı kapatmış. Ayetteki sıralamaya dikkat edin kardeşlerim. İlk önce Cenab-ı Hak mümin erkeklere ne dedi? Niye gözleri dedi? Kardeşler her şey bakışla başlar. Harama bakış diyor Fahri Razi Hazretleri, kalbe atılan bir şehvet tohumudur. O tohum filizlenir ha. O tohum durduğu yerde kalmaz. Sen günahla sulamaya başladığın zaman artık hüzünlerin içinde boğulmaya mahkumsundur. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bakış diyor iblisin zehirli oklarından bir oktur. İblis şu anda sokakta bütün hünerlerini, bütün askerlerini salmış kardeşlerim. Ehli imana öyle bir saldırıyorlar ki. Allah şu gözü vermiş. O göze bir de ne vermiş? Bir kapak vermiş değil mi? Sen maddi bir şey geleceğin zaman hemen gözünü sakınıyorsun. Bak bir refleks gösteriyorsun. Niye? Niye gösteriyorsun? Gözünü koruyorsun değil mi? Zarar gelmesin. Çarpsa bu göz gider bak. Bu göz gitse de diğer gözle görürsün. Bir göz daha var. Allah bir tane daha takmış. Kardeşler göz kapağının vazifesi sadece gözü temizlemek veya gözü muhafaza etmek değil. Gözler kalbe açılan pencerelerdir. Ruhun penceresidir. Oraya o şehvet tohumları gittiği zaman senin gözüne gelen bir zarara karşı gösterdiğin refleksi bir haram çarpacağı zaman aynı refleksi göstermen lazım. Çünkü kalp gittiği zaman kardeşler başka bir kalbi yok insanın ha. Gözün gitse öbür gözünle görürsün ama kalbin o bakışlar kalbi öldürür diyor ha, öldürür. Şimdi nasıl yağıyor dışarıda iblisin okları?
Biz kendimizi nasıl muhafaza edeceğiz? Rabbimiz koruyun diyor. Tabi imtihanda böyle. Ve insanlık tarihinde hiç olmadığı kadar bir açıklık saçıklık, bir günah, bir böyle aleni şekilde günahlar işleniyor. Diyor ki Rabbimiz, "Zalike ezkâ lehum." Şüphesiz ki bu onlar için daha temizdir. Yani gözü, mümin erkeğin gözünü muhafaza etmesi onun için temizdir. İnnallâhe, muhakkak ki Allah habirun, haberdardır. Bima yesnaun, yaptıkları her şeyden haberdardır. Gözlerin bakışlarını, hain bakışlarını bilir Allah. Sinelerin içinden geçenleri bilir. Sen bakarken zannetme ki bana kimse bakmıyor. Sana da bakan, değil mi? Rabbim bakıyor sana. Yanında melekler bakıyor, yazıyorlar yani. Geliyor ayet devam ediyor. Ve kullil müminat. Mümin kadınlara da söyle. Ya'dudne min ebsarihinne. Onlar da gözlerini yumsunlar. Aynı ifadeler. Neye karşı yumacaklar? Harama karşı onlar da yumacaklar. Sadece yumacak olan erkek değil. Onlar da gözlerini harama karşı yumsunlar. Ve yahfazne furucehunne, ve ırzlarını, namuslarını korusunlar. Irzlarını ve namuslarını korusunlar. Çünkü yine aynı ifadeler. Her şey bir bakışla başlar. Arkadaşlar, insan gözünü muhafaza edemezse, Zunun-u Mısri Hazretleri diyor, günahtan kaçınmanın en kolay yolu gözünü muhafaza etmektir. Gözünü korursan selamettesin. Gözünü koruyamazsan, çünkü mubsirat alemi her şey oradan gelecek değil mi yani? Allah gözleri korumayı bizlere nasip etsin kardeşler. Ama şu da var. Korumak kolay mı? Kolay mı? Kolay değil. Değil mi? İçeride terbiye olmamış bir nefis var. Zevkinin, lezzetinin peşinde koşmak istiyor. E dışarıda o günahlar mıknatıs gibi cezbediyor. Kadın olsun, erkek olsun. Nasıl muhafaza edecek? Kardeşlerim, şu hakikatleri kalbe koyacak. Ya, şu ayetler böyle caddelerin, sokakların, binaların en üstlerinde yanıp yanıp sönecek yani. Ama hepsinden öte şu hakikatler o mümin gönüllere girecek ki kadın kendini göstermeyecek, kendini gizleyecek. Şimdi bak diyor ki Rabbimiz diyor ki وَلَا يُبْد۪ينَ, göstermesinler. Hitap kimeydi burada? Mümin kadınlara. Göstermesinler. Zinetehunne, zinetlerini göstermesinler. İlla ma zahara minha, onlardan görünen kısım müstesna. Görünen kısım için el ve yüz gibi, hani görünen kısmı bunları zikretmişler. El ve yüz müstesna kardeşlerim. Başka bir yerlerini göstermesinler diyor. Ya bu nasıl bir hal ya kardeşler ya.
Ya elden yüzden geçtik. Ya bu insan sokağa çıkamıyor ya. Ya arkadaş yani bir edep, bir haya olur değil mi ya? Yani kadınları kadınları anlamak zaten mümkün değil. Tamam, kadının fıtratında kendi güzelliğini gösterme arzusu var. Açılıyorsun, saçılıyorsun. Ya sen Müslüman değil misin ya? Bu ayetin muhatabı kim kardeşler? Ve kullil müminat, mümin kadınlar değil mi? Allah bunlara seslenmiyor mu? Ya sokakta görüyorsun. Ya diyorsun ki bak günahı, günahkarı kınamıyoruz kardeşler. Düşmüş, acıyoruz, dua ediyoruz. Allah ıslah etsin diyoruz. Ama günaha kızıyoruz. Günaha, değil mi? Bir yüzümüzün şekli, bir rengi değişsin yani. Allah'ın emrinin çiğnendiği yerde sen böyle rahat hareket edemezsin. Ama kardeşlerim nasıl olacak ya? Kadının zineti dedi değil mi Allah? Cahiliye döneminde kadınlar kafalarını arkadan örterlerse arkadan örterlermiş. Boyun, gerdan buralar açık olduğu için ve zinetlerin takıldığı yer olduğu için Cenab-ı Hak onları diyor. Ve bazı alimlere göre eğer bir fitne korkusu varsa el yüz de haramdır. Aynen kayıt bu kardeşler. Ben kendimden bir şey söylemiyorum ha. Hükmü söylüyorum ya. Var mıdır şu anda fitne korkusu? Ahir zamanda yaşıyoruz kardeşler ya. Hem de öyle bir fitne var ki yani. Ve Rabbimiz diyor ki vel yedribne, vursunlar. Yedrib darabadan geliyor. Bi humurihinne ala cuyubihinne. Başörtülerini yakalarının üzerine vursunlar. Buradaki darabe fiili de yani Cenab-ı Hak niye bu fiili seçmiş? Yani sıkı sıkıya. Hani örtüyü burada bırakmak değil. Örtüyü de değil mi? Yakaların üzerine böyle salsınlar yani. Allah Allah. Şimdi yani İslam öyle bir din ki senin hayatını öyle tanzim ediyor ki affedersiniz tuvalete girdiğinde elini hangi elini kullanacağını bile değil mi? Fıkıhta var mı hükmü? Bunu bile bırakmamıştır Allah'a. Bakın şimdi ayetlere bakın. Diyor ki وَلَا يُبْد۪ينَ زِينَتَهُنَّ ve zinetlerini göstermesinler. Yani o el yüz dışındaki zinetler var ya onları göstermesinler. İlla şunlar müstesna. لِبُؤُولَتِهِنَّ kocalarına gösterebilirler. Ev âbâihinne babalarına. Ev âbâi bu'uletihinne kocalarının babalarına. Ev ebnaihinne oğullarına. Ev ebnai bu'uletihinne kocalarının oğullarına. Ev ihvanihinne erkek kardeşlerine. Ev beni ihvanihinne erkek kardeşlerinin oğullarına. Ev beni ehavatihinne kız kardeşlerine. Ev nisaihinne kendi kadınlarına. Anlaya anlaya geldik. Kendi kadınlardan maksat ne? Buraya kadar hepsini anladık değil mi? Babaları, kardeşleri. Ev nisaihinne kendi kadınlarına. Burada bir duralım değil mi? Kim bunlar?
Müslüman kadınlara. Hazreti Ömer Efendimiz zamanında ehli kitabın kadınlarının olduğu bir hamam, müminlerin, mümin kadınların oraya gitmesini Hazreti Ömer Efendimiz yasaklıyor. Bu ayeti de delil alıyor. Bir ehli kitap kadının yanında açamaz diyor. Niye sizce? Konuşur. Gider başka erkeklerin yanında o kadının güzelliğini anlatmaya başlar. Bak bak. Nasıl bir muhafaza? Allah kadına nasıl bir değer veriyor kardeşlerim ya? Yani hani diyorlar ya İslam kadına değer vermiyor. Dünyada bundan büyük bir iftira yoktur kardeşlerim. İslam'ın kadına verdiği değeri insanlık tarihi boyunca hiçbir sistem, hiçbir izin verememiştir. Kadın yıllarca şehvetin meta olarak kullanılmıştır. Cinsi bir obje olarak kullanılmıştır. Şimdi de aynı. Var mı bir değişiklik? Kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü bir zamanda Hazreti Fatıma'yı omuzlarına alıp Mekke'nin sokaklarında gezen bir peygamberin ümmetisin sen. Utançtan, ardan dolayı gömüyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu omzuna alıp gezdiriyordu böyle. Şerefiyle, onuruyla. Bu bir savaş. Bu bir duruş yani bu. Allah ana olduğunda kardeşler ayağının altına cenneti seriyor ya. Mimsiz medeniyet kadını dışarı, yuvasından dışarı atmış. Üstadımız diyor ya, o fitne kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. Kadın evine dönmedikçe, evine sultan, çocuklarına ana olmadıkça bu toplum nasıl ıslah olacak ya? Toplumun en temel çekirdeği aile değil mi? Kadını sokağa salarsan, adam çalışıyor, kadın çalışıyor. Kadın niye çalışıyor? Ekonomik özgürlüğümü kazanacağım. Kocan çalışıyor zaten. Çocuk, çocuk kreşte kardeşim. Çocuğu kimin yetiştirdiği belli değil ha. Sabah öpüyorsun, servise koyuyorsun. Akşam öpüyorsun, yatırıyorsun. Hani Fatihler nasıl yetişecek? Yavuzlar nasıl yetişecek Abdullah abi? Nasıl olacak bu iş ya? Dışarıdaki hayatı öyle bir süslemişler ki. Bakın kadını var ya sokaktan bir çekin. Dünyaları yıkılır. Çünkü bütün sektörleri onun üzerine kurmuşlar. Kadını çektiği zaman eğlence diye bir sektör kalır mı? Bar, pavyon, meyhane kalır mı? Kadının üzerinden bak. Kadın uyansın ya. Sen İslam'ın kadınısın ya. Kozmetik diye bir sektör kalır mı Ersin? Giyim diye bir sektör kalır mı? Otelcilik diye bir sektör. Dünyaları yıkılır ya. Adam bir sakızı satacak ya. Sakız. Kaç liradır bir sakız ya? Kadını çırılçıplak soyuyor sakızı satacağım diye. Ağzında böyle patlatıyor ya. Bir araba satacak la, bir usta koy oraya ya. Kadını soyuyor, kadının yanında arabayı satmıyor. Kadını mı satıyorsun, arabayı mı satıyorsun belli değil ya.
Ama kadın da kendini kullandırıyor kardeşlerim. Kullandırmayacak. Senin bir duruşun olsun ya. Sonra İslam bize değer vermiyor. İslam sana böyle değer veriyor. Kimin yanında açılırsın, kimin yanında açılamazsın. Seni böyle koruyor, inci gibi, sadefinde saklı bir hazine gibi görüyor İslam seni. Ya. Devam ediyorum. Evmâ meleket eymanuhunne. Sahip oldukları cariyeleri. Evit tabiine, tabi olanlara ki gayri ulil irbeti miner rical. Kadınlara ihtiyacı olmayan erkekler. Kadınlara şehveti yok. Hani böyle insanlar vardır ya. Çok yaşlıdır. Bir şehveti falan yoktur. Evin hizmetkarıdır. Cenab-ı Hak onlara müsaade etmiş yani. Piri fani zaten. Evi tıfli. Çocuklara. Nasıl çocuklar? Ellezine lem yazharu ala avratin nisa. Kadınların mahrem yerlerine muttali olmayan çocuklar. Bunlar da değil mi? Onlar da mahremi zinetlerini gösterebilir. Ve Rabbimiz diyor ki ve la yadribne, vurmasınlar. Bak bak bak. Bi erculihinne, ayaklarını. Li yu'leme ma yukhfine min zinetihinne, gizledikleri zinetleri bilinsin diye ayaklarını yere vurmasınlar. Vallahi şöyle sokağa aşağı iniyorum. Tak tak tak. Binaların arkasında yankı yapıyor. Geliyor bir tanesi. Erkek böyle bir ayakkabı giymiyor. Ayetin nüzul sebebi de ne biliyor musunuz kardeşler? Bazı kadınların o zaman ayağına halhal takıyorlar. Böyle erkeklerin yanından geçerken filan böyle ayaklarını sert vuruyorlar ki dikkat çekelim. Hani ben güzelim, zinetimden haber veriyor. Erkeğin nazarını bu tarafa çekmeye çalışıyor. O zaman öyleymiş. Şimdi ayak vurmaya gerek var mı? Zaten kadın bir açılıyor. Bütün nazarlar, bakışlar üzerinde yani. Ve son ayetimiz olsun. وَتُوبُوا. Allah diyor ki tövbe edin. İlallahi, Allah'a tövbe edin. Nasıl bir tövbe? Cemia, hep beraber tövbe edin. Yani bu öyle bir fitnedir ki, bu öyle bir günahtır ki, değil mi? O gözü yumma. Kardeşler çok tövbe etmemiz lazım. Ancak tövbeyle hepiniz tövbe edin. Allah'a tövbe edin ki bu günahtan kurtulasınız. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun. Ey müminler diyor. Hep birlikte Allah'a tövbe edin. Leallekum tuflihun. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Bizim derdimiz günahlar. Devamız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisidir abi. İstiğfar diyor. Hemen o istiğfarla, tövbeyle o günahı yok etmek lazım. Yoksa kalbe o her bakışta o tohumları o tövbeyle kazımazsak, uygun zamanı, zemini, güneşi, havayı, suyu bulduğunda ne yapacak o? O tohumlar filizlenecek. Ondan sonra aile faciaları, değil mi? Irz ve namus faciaları, cinayetler başlıyor peşine. Günahlar, haramlar hepsi birbiri üzerine diziliyor yani. İffet, namus, ar hepsi payimal olup gidiyor yani.